Herkese selam arkadaşlar. Slither.io ile karşınızdayım. Bu çılgın solucan mı yılan mı ne olduğu belirsiz sürüngen oyunundayız. Birinci olmaya çalışacağız. Bakalım çıldıracağız mı? Güzel olacak mı? Eğlenecek miyiz? Bence eğleneceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak? Birincilik olacağız dediğim gibi. Hadi oyuna geçelim. Evet, geldik bakalım solucanlar diyarına. Şimdi büyükleri falan böyle şey yapabiliriz. Büyük yılan falan diye korkmaya gerek yok. Hatta onların bizden korkması lazım bence. Böyle bir anda hızlanıp böyle ani manevralar yapabiliyor küçük olan yılanlar. Biliyorsunuz zaten, anlatmıyorum ya. Hepiniz oyunu benden daha iyi biliyorsunuzdur. Şu anda en büyük, yani birinci olan adamın 27.516 şeyi var. Bizim kaç var? 172 uzunluğumuz var. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Milleti uyuz edeceğiz. Kanser edeceğiz. Aha. Aha da böyle. Evet ulan 3 kere sıyırdık be. 3 kere. Evet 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 evet. Büyük bir yılan, büyük bir yılan patlattık. Kanser etmek, uyuz etmekten kastım buydu arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Böyle oluyor işte. Böyle küçük yılanlar geliyor. Büyükleri parçalıyor. Tabi gülme komşuna gelir başına muhabbeti bize de aynı şey olabilir. O yüzden temkinli olmak lazım. Büyüdükçe temkinli olmak lazım. Haydi bakalım. Minnacık böyle adam oluyor. 10.000 büyüklüğünde length muhabbeti var ya, 10.000 uzunluğa erişiyor. Şu an benim olduğumun 10 katı yani. Bir tane yeni doğmuş böyle minnacık geliyor. Şuradan böyle kafasına pat diye bir gidiyor abi. Kocaman yılanı patlatabiliyor o yüzden. Böyle birazcık uyuz bir oyun. Bir de bak benim etrafıma da küçük küçük yılanlar gelmeye başladı. Ben de ufak ufak büyüyorum şu anda. Bakalım neler olacak ya. Birinci olabilecek miyiz sizce arkadaşlar? Bu oyunu oynayanlar yorumlara yazsınlar gençler. Kaç kere birinci oldunuz? Olabildiniz mi? Evet. Şimdi daha büyük yılanları kovalamaya gidiyorum. Daha büyük. Demin büyük, kendi çapımıza göre büyük bir yılan patlatmıştık. Şimdi böyle şu an neredeyiz? Bak sağ alt köşede benden dolayı gerçi göremiyorsun muhtemelen siz benim kafamdan dolayı. Oyunun sağ alt köşesinde bir haritası da var bildiğiniz üzere. Şu anda ben biraz sağ üstlerde kalıyorum bu haritada. O yüzden böyle tam ortaya doğru, haritanın ortalarına doğru gidiyorum. Ama şurada birazcık bir sıkıştırma yapmayalım mı ya? Şu yeşili bir almayalım mı yani, değil mi? Yeşili bir alalım. Çok kaşındı çünkü. Bence kaşındı. Ben böyle olduğu zaman böyle şey oluyorum ama çok da fazla büyüyünce de mesela çok fazla böyle küçülmemek lazım dolanı dolanı. Çünkü başka yılanlar gelip bu sefer bizim etrafımızı sarabiliyor biliyorsunuz gençler. Bence ben bunu da sardım. Vallahi sardım. Şöyle küçültelim. Oğlum bu arada biraz hızlı öldürmem lazım. Çünkü dediğim gibi başkası da gelip benim etrafımı sarabilir. Öyle bir şey sezersem salarım bu yılanı. Ya nereye kadar küçülteceğim be? Nereye kadar küçülteceğim be? Yazık lan. Bak ne hale geldi bak.
Haydi bakalım. Afiyet olsun. Evet şimdi devam edelim. Devam edelim. Bir an önce hacmimizi büyütelim. 3600 olduk arkadaşlar. 3600. Şu anda 27.500'de hala birinci olan kişi Slog nickname ile. Bakalım biz olabilecek miyiz? En azından bir ilk ona girsek şöyle ilk oyundan güzel olur. İlk ona girebilmemiz için de görüyorsunuz. Şu an 10. kişi 13.490 puanda. Biz 3700'deyiz. Daha ona bile aramızda bir 10.000 10K <clears throat> uzunluk farkı var. Oğlum ne kadar kalabalık oldu. Buradan benim kaçmam lazım bence artık. Yani çok fazla küçük yılan oldu etrafımda ya bence. Neyse tamam. Bak şu sarı olan şey yaptı. Biraz uyanık davrandı. Ama bu sarı, diğer sarıyı ben kapatırım böyle. Hangi amaçla burada böyle küçük büzülüp durdu onu anlamış değilim yani. Oğlum etrafta çok fazla yılan oldu ya. Böyle küçükken tarlada şeyde görüyorduk bahçelerde hani böyle solucanlar olurdu ya. İç içe göçmüş böyle 10 tane solucan olur. Taşı maşı bir kaldırırsın böyle o bir sürü solucan olur. Şu an böyle öyle bir izlenim yaratmaya başladı etraf bende yani. Bak şu yeşili de alalım. Hatta şu kırmızıyla beraber alabilir miyim? O kadar uzadım mı lan ben? Vallahi aldık arkadaşlar. İki yılanı birden kapattık. İki yılanı birden kapattık. Şu anda 5K'yız. 5.5K'ya yakınız. Bunlar birbirini bir yesin bakalım şöyle. Bunlar şöyle bir ilk önce birbirlerine düşman olacaklar içeride. Ondan sonra da ben ikisini birden ham yapacağım. Hadi. Hadi çok fazla uğraştırmayın gençlik. Alo. Aslında var ya sonsuzluk işaretini biliyorsunuz gençler. İki tane ayrı boğum yapıp böyle farklı şeyleri falan, yani birden fazla yılanı da kapatabilirim. Neyse biraz dikkatli olalım. Şimdi adamları kapatacağız diye pat diye onlara çarpmayalım. Evet ilki gitti. Ya onu yesen de bir şey olmayacak. Ben onunla beraber yiyeceğim seni. Koçum. Evet, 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 evet. Evet. Alan daralıyor. Yapacağım bir hatayı bekliyoruz diyecektim. Bu arada etraftaki yılanlar birazcık salak çünkü ben bu kadar küçülüyorum ya. Kimse gelip rahatsız etmedi beni. Hayret bir şey. 8K olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi çok küçüklerle uğraşmaya gerek yok artık. 8K olduk. Neredeyse bir 10K'ya yaklaştık yani. Kuzeye doğru ilerlemişiz. Birazcık şöyle bir aşağıya ortalara doğru gideceğim. Bu büyük olanlar nerede ya? Büyük yılanlar. Daha hiçbirisiyle karşılaşmadık arkadaşlar. Kendi çapımıza göre biraz büyüklerle karşılaştık. Evet ama hani onlar da çok şey değildi. 2K'lık 3K'lık yılanlarla karşılaştık. Şöyle biraz biraz haritaların ortalarına doğru gidiyorum. Oralarda herhalde bunlar. Şöyle sağa aşağıya doğru ilerlemem lazım. Ortaya gitmek için. Evet. Arayışa devam ediyoruz. Bir küçük Moodle geldi. Gidiyoruz. Ortaya neredeyse geldim artık. Harita ortalarındayım diyebilirim yani şu andan itibaren kendime. Ama bir dakika bir dakika. Şöyle bir hızlanalım. Ya gel gel. Gel tamam. Şu ikisini bir alalım. Böyle minik minik etrafta geziyorsunuz. Benim canımı sıkıyorsunuz. 8627'deyiz arkadaşlar şu anda. Büyüdük bayağı. Neredeyse 10K olduk. Etrafta çok fazla küçük yılan var.
Bunları şöyle bir alalım. Çok fazla ya. Server çok kalabalık galiba yani. Herhalde anladığım o. Biz 14.'yüz şu anda. 513 kişi varmış. Evet, onu da gördük. 513 kişi var serverda. Biz 14.'yüz arkadaşlar. Tamam, bunlar da gitti. Şuradan şöyle bir yiyelim bu aldıklarımızı. Şöyle temizleyelim. Tamam, buradan hemen kaçacağım şimdi. Yine çok küçüldük. Etrafta dediğim gibi çok fazla küçük yılan olduğu için. Evet, az sonra ilk 10'a giriyoruz gençlik. İlk 10'a giriyoruz. Şöyle bir çevirebiliyor muyuz? Tamam, burada bayağı bir yılan kapattık biz şu anda. Artık büyüdük. Büyüdükçe de birazcık şöyle hızlanabilirsek daha iyi olacak. İçeride 4 tane, kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane yılan var içeride. Küçük küçük ama olsun. Adet fazla. Sürümden kazanacağız burada. 9700. Evet, devam ediyoruz. Kapatmaya devam ediyoruz. İlki gitti. İlk kurban geldi. 5'in ilki gitti arkadaşlar. Kaldı 4. Ya onları yiyorsun da oğlum. Bir şey olmayacak. Onları yiyorsun da ben hepsiyle beraber yiyeceğim seni. Evet. Bir daha gitti. İkinci de gitti. Kaldı 3. Hala 13.'yüz bu arada. Evet. Bir hata bekliyoruz. Gençlik. Bak, sarı etrafında dolanıyor. Heyecanlı ve hızlı bir şekilde. Beni saramazsın. O kadar büyük değilsin sen. Öyle bir şey düşünüyorsan o işler birazcık yaş. 10.900 olduk arkadaşlar. 10K'yı geçtik. 13.lüğe yükseldik. İlk 10'a girmemize sadece 3K kaldı. Şunları aldıktan sonra o 3K'yı tamamlayabilirim ama bunların artık bir an önce ölmesi lazım. Çünkü ben çok fazla küçüldüm. Evet. Dememle beraber öldüler. 12K'yız. Şu anda şunu da yediğim zaman zannediyorum ki ilk 10'a az kalacak ama şuradan hızlı bir şekilde kaçalım. Hızlı bir şekilde kaçalım. 13.350'yiz şu anda. 11.yiz arkadaşlar. İlk 10'a girmek üzereyiz. Şu küçükleri de alalım ya. Madem büyük yok. Madem büyük göremiyoruz şimdilik. Şu küçükleri de kapatalım. Böyle böyle gidiyoruz. Yapacak başka bir şey yok. Taktik taktiktir yani. Evet. İçeride şu anda benim gördüğüm 4 var. Yukarıda bir tane daha kaldıysa 5. Aynen 5 tane. Bir 5 tane daha kapatıyoruz. Yılanları beşer beşer yiyoruz ya artık arkadaşlar. Duvar geliyor. PUBG'ye döndü bu da. Ama bu sefer duvar biziz. Evet. 10. olduk. Gençlik. İlk 10'a girdik böylelikle. Güzel bir şekilde ilk 10'a girdik. Şu elemanı da kapatalım. Şu elemanı da artık kapatalım. Bu iş bitsin. 9. olduk. Oğlum niye kimseyi göremedik bu arada ya? Büyük hiç yılan yok etrafta yani. Çok enteresan, acayip. Şuradan şöyle gidersem yakalar mıyım? Çok açtık ya. Yo, çok açmadık. Tamam, oldu. Yakaladık. Yakaladık. Bayağı bir yılan kapattık arkadaşlar. 8.yiz bu arada. Bayağı bir yılan kapattık. Enteresan. Şu an içeride sayamıyorum. 5'ten fazla var. 2 tane 5'li 2 parti kapatmıştık. Toplam 10 yılandı. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. En az 7 tane var. Muhtemelen 8 veya 9 tane yılan var içeride şu anda. Evet, hızlı bir şekilde şöyle hata yapmadan ilerleyelim. Şu anda 8.yi sağ üstte görüyorsunuz gençlik, listede ismimiz çıktı. Evet, ilk hata geldi. İlk hata geldi. Onlar içeride sevişe dursun. Biz şöyle ufak ufak alanı daraltmaya devam edelim. Evet.
Aman aman aman, az kalsın yeşile çarpıyordum kuyruğuna. Tamam, ben daha fazla daraltmak için uğraşmama gerek yok ya. Hata üstüne hata, hata üstüne hata ve son bir yılan. Beşinciyiz arkadaşlar şu anda. O da gitti. 21.000 olduk. Uzunluğumuz 22.000 oldu. Sonuncuyu da yedik. Şimdi burayı tekrardan bir genişletelim. Beşinciyiz. Birinciliğe az kaldı. Daha bu saatten sonra inşallah birinciliği kovalayacağız. Büyük yılan hala göremedim. Şu birinci var ya, slot falan. Onlar nerede acaba? Onlar haritanın en köşelerinde falan herhalde. Aradım da yani. Ortalara ortalara geldim. Benim kuyruğum nerede lan bu arada?
I believe I can.
Abi inanamıyorum. Abi inanamıyorum ya. Yaptığım hatayı gördünüz mü gençler? Yaptığım hatayı gördünüz mü ya? Ulan hadi bir daha girelim ya. Çok yaklaşmıştık ya. Çok salaklık yaptım ya. Evet arkadaşlar, 10.000'e ulaştık gene. Şu anda muhtemelen şu içeride sıkıştırdığım yılanlarla beraber ilk ona gireceğiz diye tahmin ediyorum. Evet, bir tanesi kaldı. O da can çekişiyor şu anda. Bunu da bir alalım bakalım. İlk ona giremedik ama 13K, dur bakayım şunları da bir toplayayım. Biraz bir zerre kaldı. Aynen 10. olduk. Aynen öyle. O sonuncularla ilk ona girdik. Aman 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 aman. Deli fişek. Bu arada az önceki serverla aynı server'a attı gençler. O yüzden büyükler gene muhtemelen aşağı kenarlarda falan geziniyor diye tahmin ediyorum. Şu listede gördüğünüz büyükler. Şu anda da 496, 497 değişiyor. 495 civarında oyuncu var serverda. Biz ilk ona girmeyi başardık. Bu sefer azim edeceğim arkadaşlar. O büyüklerle karşılaşırsak inşallah daha iyi olur tabii ama onları muhtemelen yine göremezsek eğer küçüklerle bakalım birinciliğe koşacağız. Derken şu ikisi güzel patladı orada. Tam diyecektim ki geniş alayım, sıkıştırayım. Evet, şöyle bir yükseltiyoruz. Şu anda 7.yiz gençlik. Yükseltiyoruz derken sıkıştırıyoruz. Yani bak kırmızı çıldırdı. Çıldırma çıldırma. GTA 5 mi lan o, ne o? Ne koymuş ismini? Evet evet, hızlıca kapatalım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi artık etrafta bir büyük yılanla karşılaşırsak bizi sarabilir. Şöyle hızlıca kapatalım bunlarla, birazcık çok fazla oyalanmadan şöyle hızlı bir şekilde. Aynen ikisi patladı, dayanamadı zaten. 7.yiz. Bunları da alınca muhtemelen 6. falan olacağız. Hadi birazcık, hadi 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 hadi. Oğlum çabuk lan. Etraf çok kalabalık. Server çok kalabalık. Şu anda girdiğim saatten dolayı olabilir. Evet, şu an 7.yiz. Şunları yersek kaçıncı oluyoruz? 5. olduk arkadaşlar. 21K olduk. 5. olduk. Deminki hatayı yapmayız artık diye umuyorum. Şöyle geniş alacağım gene. Biz büyüdük ya, etrafı biraz daha artık zor görüyoruz açıkçası. Şöyle bir geniş alacağım. Aman aman, bak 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 bak. Ulan dur ya. Dur, yine 5. olduk diye. Deminki oyun gibi ama bu sefer dikkatli olacağız. Dikkatli, tamam. Sıkıntı yok. Ver şunları. Hoppa. Bak alamıyor da, görüyor musun? Kafayı çarpacağım diye ama zaten her türlü çarpacaksın. O yüzden bari al da hani bir şeyler yemiş ol. Aç kalma. <laughs> Aç gitme. Son 3, 2 ve 1. Sıkıştırmaya devam ediyorum. Hızlı bir şekilde ölsün diye iyice biz de küçüldük gene. Ulan adam yiye yiye büyüldü ama ne kadar büyüyeceksin yani? İçeriden beni mi yiyeceksin? Aman dur bak, orta boyutlu yılanlar var.
Onlar da gezemiyor abi. Çok fazla küçük yılan var. Şu anda arkadaşlar 3. olduk. 27K. Son 2K kaldı. Son 2K kaldı birinciliğe. Vallahi hep aynı yerde oldum ya. O büyük büyük arama şeyine girmedim artık bu oyunda. Bir an önce dedim ki yükselelim. Aman dur bak, içeride deli fişekler var. O deli fişek gitti çarptı. Şu anda 3. 125.5K var. Blev'de Slog var. Birinci ve ikinci 26-27K. Yani son 1-2K daha kastığımız zaman şu içeridekileri muhtemelen alınca bu iş bitecek arkadaşlar. Birinci olacağız. Evet, biri gitti. Biri gitti. Son iki kaldı. Üçüncüyüz. Tamam, onları yiyorsun da yani ne olacak yiyince anlamıyorum ya. Evet, bir tanesi daha gitti. Şu onun isimlerini de okuyamıyorum. MG Braden. Braden. Evet. 25K'yız hala. Tamam, şu en büyüğüydü galiba. Bunu yiyelim bakalım kaç olacağız. 28 olduk ve gençlik birincilik geldi. Birincilik geldi arkadaşlar. Şu anda 505 kişi, 506 kişi var. Sürekli değişiyor giren çıkan olduğu için server'a. Değişiyor. Listede birinci olmayı başardık. Görüyorsunuz sağdaki sıralamada ilk 10'a girdik. Sonra da birinci olduk. Aman aman. Ulan ya, gördünüz mü? Son anda küçük bir şey çarptık ama zaten önemsemedim. Salmıştım artık birinci olduğumuz için. Evet, slither.io oynadık bugün ve birinciliği zorladık, kovaladık. İlkinde bir salakça bir hata yaptığım için öldüm. İkincide de inat ettik ama birazcık dikkatli oynamakla ve büyük şeyleri karşılaşmadık. Küçük yılanlarla hep oynadık. Birinciliği kaptık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolarla ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.